Birazdan duyacaklarınız bir film sahnesi değil. Bir Amerikan filmi hiç değil, Hollywood yapımı hiç değil. Bu Türkiye'deki bir gerçek. Evet, her şeyi gören göz Türkiye'de, hem de 2 yıldır. Ama haberimiz var mıydı? Yoktu. Çünkü size söylenmedi. İyi akşamlar arkadaşlar. Introyu izlediniz. Introda gördükleriniz hepsi doğru. Üstelik bugün hepsini belgeli olarak vereceğim. Peki bunu nereden indirdim veya nereden buldum? Bu Türkiye Cumhuriyeti Dijital Dönüşüm Ofisi tarafından hazırlanan bir PDF dosya yayınlandı. Ama tabii ki bunu sizlerin, hani birçoğunuzun haberinin olmadığını biliyorum. 2025'e kadar hedeflenen stratejik bütün bilgiler burada yayınlandı. Direkt Cumhurbaşkanlığına bağlı bir birim ama burada okuduklarım gerçek anlamda beni de şaşırttı. Ben de şaşırdım. Çünkü ben Türkiye Cumhuriyeti'nde eşelon sistemine benzer Amerika Birleşik Devletleri'nde 2013 yılında insan takip sistemi olarak kurulan ve büyük hatalar yaptığı için daha sonra devre dışı bırakıldığı söylenen ama bunun da yalan olduğu ortaya çıkan Amerika'daki eşelon sisteminin benzeri meğerse Türkiye'de çoktan faaliyetteymiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Peki eşelon sisteminin ne sakıncası var? En büyük tabii özelliği, sakınca demeyeyim de özelliği, suç işlemeyen ama suça meyilli insanları önceden tespit edebilmesi. Örneğin bir yeri patlatacaksınız, terör eylemi yapacaksınız. Sizin bu eylemi yapmadan önce işte Ahmet bu bombayı patlatacak, bunu derhal yakalamanız gerekiyor şeklinde direkt bilgi verebilen, bunun içinde tüm dataları, hani bilgileri değerlendiren bir yapay zekadan söz ediyoruz. Şimdi orada tabii çok uzun sayfalar dolusu arkadaşlar. Yani 100 sayfadan fazla bir PDF ama ben sizler için çok önemli birkaç yeri çıkardım. Çünkü bunların hepsi hayatımıza girmiş ve uygulanıyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti anlayacağınız yeni dünya düzenindeki yerine yapay zeka anlamında dijital ayak izi, dijital parmak izi anlamında çoktan yerini almış. Hatta devletin üst düzey siyasilerinin zaman zaman Türkiye yeni dünya düzenindeki yerini alacaktır sözü de Bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. İyi mi kötü mü siz karar verin. Şimdi en önemli noktaları çıkardım sizin için. Bunlardan birisi kamu güvenliği için gerçek zamanlı olay entegrasyonu. Bakın bu emniyet anlamında söylüyor bunu, İçişleri Bakanlığı anlamında. İleri analitik yöntemlerle gerçekleştirilen projelerde yapay zeka uygulamalarından yararlanılıyor. Gerçek zamanlı olay desteğinin yanı sıra gelecekte işlenebilecek olayların tespit edilebilmesi, risklerin öngörülebilmesi adına yapay zeka uygulamaları kullanılıyor ve hayata geçirilmiştir. Peki bunu niye bizler duymadık? Demek ki bizlerin duymasına gerek yok. Biraz önce söylediğim eşelon <clears throat> sisteminin kibarca anlatımıdır bu arkadaşlar. Eşelon çok hani üzerinde tartışılan, gerçekten de bazı kişilerce insan özgürlüğünü kısıtlayan bir yapay zeka uygulaması olarak düşünülen bir projedir. Tabii Amerika'da çok tartışıldı. Türkiye'de böyle bir şey tartışılmaz. Türkiye'de işte iktidar muhalefet çatışmasıyla sizleri oyalayıp duruyorlar. Yani Türkiye'de başka bir şey olmaz, meraklanmayın. Bunları duyamazsınız ama bunların çoğu hayata geçmiş. Bunun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Siz dışarı çıktığınız zaman yüz tarama sistemleri devreye giriyor. Bunu Çin yapıyor. Çin fazlasıyla yapıyor. O eşelon sisteminin en iyisi Çin'de şu an. Örneğin Haluk dışarı çıktı. Yapay zekaya direkt bilgi gidiyor işte. Yüz tarama sistemleri o bildiğiniz kameralardan. Çoğu yani mobeselerin falan hepsinden yapay zeka bilgiyi topluyor. Haluk dışarı çıktı. Ahmet'le görüştü. Kafeye gitti. Oradan çıktı, çekim yaptı. Çekimde işte şu numaralı binaya girdi. Orada şu kişi oturuyor. Dolayısıyla benim o gün temasta bulunduğum kim varsa girdiğim kafenin sahibi dahil bir anda yelpaze benim üzerimden başlayıp o onlarca kişinin ilişkileri de ortaya döküleceği için yapay zeka tarafından tarandığı için bir anda biliyorsunuz milyonlarca, milyarlarca işlem yapabilen bir yapay zekadan söz ediyoruz. Ve sonuç olarak bir anda tek kişi başladığım günün macerasında benimle birlikte belki binlerce kişi bir anda taramadan geçiyor. İşte güvenlik dediğimiz olay bu. Şimdi gelelim eğitimle ilgili uygulamaya. Eğitimle ilgili uygulamayı da açıklamışlar. Bakın çok ilginç. Dünya Bankası Güvenli Okullaşma ve Uzaktan Eğitim Projesi kapsamında 2021, 2022, 2023, 2025 eğitim teknolojilerini kapsayan Kuluçka ve İnovasyon Merkezi hayata geçirildi. Vay. Evet, Kuluçka ve İnovasyon Merkezi hayata geçirildi.
55. Ulusal Yapay Zeka Stratejisi, ismini vermediğim bir üniversiteyle birlikte Teknokent'te faaliyet gösteriyormuş. Merkez buraymış. Çalışmalar kamu özel sektör işbirliğiyle sürdürülüyor. Proje kapsamında eğitimdeki her türlü yenilik, ekosistem ve evden çalışma sistemlerinin geliştirilmesine çalışılıyormuş arkadaşlar. Yani o biliyorsunuz bir anda böyle şey oldu, salgın oldu ve o salgın sonrasında anında elektronik iletişime geçti. Yani e-devlet uygulamasına geçildi. Birçok insan şaşırmıştı nasıl oldu diye. Her şeyin bir haftada olup bittiğini düşünen aklı evveller var bu ülkede. Oysa bu 2001 yılından itibaren proje kapsamında çalışılan bir olaydı. Daha da başka bir şey söylemek istemiyorum bu konuda. Şimdi devam ediyoruz. Diyor ki bu paydaşların da işbirliği yoluyla eğitim konusunda diyor, yapay zekanın eğitimde uygulanmasına yönelik kapasite geliştirmeleri, faaliyetleri ve Ar-Ge çalışmaları gerçekleştirilecektir. İleriki zamanlarda, devamını okuyayım, öğretmenler üzülecek, başka tarafa doğru eğiliyor olay, haberiniz olsun. Gelelim Sağlık Bakanlığı'nın olayına. Sağlık Bakanlığı için güzel şeyler yazılmış. Doğru, yapay zeka faydalıdır. Ancak şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın ne diyor? Sağlık Bakanlığı'nda teleradyoloji sistemi kapsamında yapay zekanın gözetiminde diyor. Yapay zeka oraya dalıyormuş. Covid-19 teşhisinde hekimlere yardımcı olmak amacıyla bilgisayarlı tomografi görüntülerini elde eden yapay zeka ya da aktarılan yapay zeka aslında elde ediyor. Aktarılmaya gerek yok. Elektriğin olduğu her yere giriyor. Covid-19 teşhisi yapacaktır diyor. Ve bu konuyla ilgili bir yapay zeka uygulaması geliştirilmiştir diyor. Nasıl? Burası Amerika değil, Türkiye. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ormanda da tabii ki bu yangınlar için çok faydalı, doğrudur. Yangın çıkarma olasılığı olan insanları takibe alıyormuş, o da çok doğru. Oraya girip çıkanlar takibe alınıyor, tamam doğru. Bunların hepsi güzel. Ama şöyle bir şey var, o da şöyle. Diyor ki Gümrük Muhafazaları, Ticaret Bakanlığı, ormanlar dahil ve de araç trafiği dahil. Ankara'daki komuta kontrol merkezinde birleştirilen kapalı devre kameralar, araç görüntüleme, cihazlar, gümrük trafiği gibi farklı kaynaklardan topladığı verileri ileri veri analitiği ve makine öğrenmesi yöntemiyle analiz ederek risk analizi yapacak ve riskli kişileri tespit edecektir. Ayrıca diyor, yeni geliştirdiğimiz bir yapay zeka destekli akıllı ihracat robotu firmalara danışmanlardan ya da benzeri müşavirlerden mi diyelim çok daha fazla yardımcı olması hedeflenmektedir. Meslekler gidiyor arkadaşlar. Evet, devam.
Savunma sanayi ile ilgili tabii çok ilginç. Aslında güzel de var ama tabii daha farklı şeyler de var. Bakın orada daha farklı şeyleri okuyayım size. Diyor ki geliştirilen yeni yapay zeka merkezi, yani yapay zeka daha doğrusu, sosyal medya anomali tespiti. Yani sosyal medyada anormal bir paylaşım zinciri ya da birileri başlattıysa bunu analizi, olayın takibi, çıkış yeri, derin öğrenme, büyük veri analiz ve benzeri her şeyi ortaya sererek analiz platformunda sonuca ulaşacak. Sosyal medya analizi performans geliştirilmesi tamamlanmıştır. Küresel konumlama sistemi bağımsız otonom seyrüsefer geliştirmesiyle tespit edilen tüm askeri şeyleri vermiş. Onları okumuyorum. Çok iyi onlar, doğrudur. Bütün dünya takip ediliyor diyor. Ve de şöyle bir şey var. O da ilginç tabii. Gene burada da aynı şeye yer verilmiş. Yapay zeka ile COVID-19 tespit projesi geliştirildi ve üst seviyeye ulaştı. X-ray ve birli bilgisayarlı tomografi görüntülerinin üzerinde yapmış olduğu tahminler oldukça yüksektir diyor. Ve şeffaf olarak ilgili doktorlara iletilecektir. Covid-19 ya. İnsanlara zorla pamuk yutturdular, bilmem neler oldu, burunlara ağızlara pamuklar sokuldu. Test yapmak için insanların nefes yolları hasar gördü, kanlar alındı. Neyse, devam. Diyor ki yapay son olarak da şöyle diyor. Bu tür diyor komplikasyonların, daha doğrusu Covid-19 ile ilgili daha başlamadan oluşma ihtimalini azaltmaya yönelik çalışmaları da sürüyor. Yani diyor ki Ahmet Bey Covid olmaya müsait, onu bir an önce tedaviye alın ya da malum sıvıdan yapın diyebilir. Ne yazık ki yapay zeka şöyle bir şey arkadaşlar. İyiye de kullanırsınız, kötüye de kullanırsınız. Şu an gördüğümüz kadarıyla Türkiye'de Eşelon diye bir, Eşelon değil ismi aslında. İngiltere'de, Amerika'daki ismini söylüyorum. Hatta bunun filmi de yapıldı. En son Amerika Başkanı'nı öldürecek kadar ileri giden bir yapay zeka şeyi bu. En son dünyayı ele geçirme sevdasına kapılan, tabii Hollywood filmi. İyiler kazandı ama gerçek hayatta iyiler çok kazanmıyor arkadaşlar. Yani dünyanın gidişi de zaten çok böyle hayırlı gitmiyor. Ama sizlere bugün bunları anlatmamdaki sebep şu. Bir şeyler olurken hep o altta yazıyor bazı arkadaşlar. Ya bana ne, ben işte kendi işime bakayım. Ya bana ne, ben ekmek derdindeyim. Hayır. Sizin ekmek derdiniz, işiniz de bununla ilgili, yapay zeka ile ilgili arkadaşlar. Şimdi okumadım moraliniz bozulmasın diye. Moraliniz bozulmasın diye okumadım. Türk Devleti'nin kendi yazısı yani biraz önce söylediğim yetkililerin birçok meslek kaybolacak. Ve diyor ki bunu önlemek amacıyla diyor bu bildirgede, bunu önlemek amacıyla toplumsal barışı da korumak adına yavaş bir geçiş planlanmaktadır. Yani 2030 2050 aralığı. Yani 2050 derken o üst sınır, sevinmeyin yani o zamana çok var falan demeyin. 2030, 2037 yıl kaldı. Bu yılda saymayın, 6 yıl kaldı. Zaten gelecek yıldan itibaren Dünya Sağlık Örgütü tüm dünyadaki sağlık bakanlıklarına emredici bir konuma geliyor. Türkiye imza atan ülkeler arasında buraya Sağlık Bakanlığı adına ve dolayısıyla Sağlık Bakanlığı da onlara biat etmek durumunda kalacak. Yeni salgını da hazırladılar yolda. Eli kulağında geliyor biliyorsunuz, bilmem ne virüsü diye çıkardılar. Covid'den daha güçlü falan diye. Bu kış biliyorsunuz İngiltere Oxford başladı yaygaraya. Oradan yürüyorlar çünkü. Oxford'un güvenilirliği çok yüksek çıkmış arkadaşlar. Amerika'daki FDA falan rezil olmuş. İnsanlar güvenmiyormuş. Şimdi Oxford'a güveniyorlarmış. Dünyadaki ana şeyler böyle yani yapılan bir takım araştırma sonuçları. Oxford'dan bu sefer açıklama geldi. Bu kış tekrar maske ve o malum sıvıların yapılması gerekiyormuş. Gözünüz aydın diyelim, diyecek bir şey yok. Oyun büyük, gerçekten büyük. Devam ediyor ama herkes sanıyor ki Türkiye'nin dışında devam ediyor. Buyurun, ben size Türkiye'dekini okudum. İyi yanları var mı? Bu sistemin iyi yanları var. Suç işlemeden suç işleyecek insanı tespit edebilmesi çok güzel. Irkçılık yapmadan ama. Yani Amerika'daki ırkçılık yapmıştı. Zencileri suçlu ilan etmişti. Zaten o yüzden iptal edildi. Zenci ve Asyalıları arkadaşlar, çekik gözleri hiç suçsuzken %40 oranda yanılma payı ve suçsuz insanları suçlu ilan etmişti. O yüzden program iptal oldu. Ama %60 doğruluk oranı var. %60 oranında da başarı sağladı. Türkiye'dekinin daha yüksek başarı sağladığı söyleniyor. Terör özellikle eylemleri öncesi bir anda yapılan baskınları düşünün. Bunların çoğu evet içeriden ajanlar da çalışıyor ama yapay zeka destekli olduğunu anlamış bulunmaktayız. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun hani kimdir mi kimsin mi diye bir şey vardı. Bir fotoğraf çekti, hemen yüz taramadan cevabı geldi, bu kişi şudur diye. Hani dedi ya bizde çok daha gelişmişi var. İşte çok gelişmişi bu arkadaşlar. Ha ben burada bir devlet sırrını açık etmiyorum. Bakın devlet sırrını açık etmiyorum. Devlet yayınlamış, bir PDF olarak yayınlamış. Hiç kimse bilmiyor. Ben de size aldım, yayınladım. İnternette olan mal kamunun malıdır. Kimse beni eleştiremez. Bu kadar da net konuşuyorum. Hepinize iyi akşamlar.